Hayatınızda kaç kez bir konuşmadan sonra içinizde bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiniz ama ne olduğunu bir türlü adlandıramadınız? Kaç kez birinin tatlı sözlerine inandınız, sadece haftalar veya aylar sonra gerçek niyetlerinin ne kadar farklı olduğunu acı bir şekilde keşfettiniz? Bu oyunu bozmanın bir yolu var. Kelimelerin ötesini duymanızı, niyetlerin çıplak halini görmenizi ve size yönelen her türlü manipülasyonu daha size ulaşmadan hissetmenizi sağlayacak bir yetenek var. Bu bir psişik güç değil. Bu her insanın içinde uyuyan ama modern gürültü tarafından bastırılmış bir sanattır. Bu sanatın adı haragei. Kelimenin tam anlamıyla göbek sanatı. Bu videonun sonunda kulaklarınızla değil, tüm varlığınızla dinlemeyi öğreneceksiniz. Size yalan söylemelerini imkansız hale getirecek bir içsel pusula geliştireceksiniz. Artık size sunulan menüyü okumayacaksınız. Doğrudan mutfağa bakıp yemeğin gerçekten nasıl pişirildiğini göreceksiniz. Neden bu kadar kolay aldanıyoruz? Neden insanların gerçek niyetlerini okumakta bu kadar aciziz? Çünkü içinde yaşadığımız dünya bizi bu yetenekten mahrum bırakmak için tasarlanmıştır. Bir sağırlık kültürü içinde yaşıyoruz. Ama bu kulakların değil, ruhun sağırlığıdır. Her şeyden önce bir bilgi bombardımanı altındayız. Her gün binlerce kelimeye, mesaja, e-postaya ve habere maruz kalıyoruz. Zihnimiz bu veri selini işlemek için o kadar meşgul ki satır aralarını okuyacak, bir duraksamanın anlamını hissedecek veya bir ifadenin ardındaki enerjiyi ölçecek zamanı veya kapasitesi kalmıyor. Hız, derinliğin düşmanıdır. Ve manipülasyon her zaman derinliklerde, yüzeyin altında gizlenir. İkincisi, bize sürekli pozitif olmamız telkin ediliyor. Şüphecilik, negatiflik veya sinizm olarak yaftalanıyor. Herkese şans ver, insanların en iyi yönünü gör gibi iyi niyetli görünen tavsiyeler bizi aslında savunmasız bırakıyor. Bize içimizden gelen ve burada bir şeyler yanlış diyen o sezgisel sesi, o alarm zilini susturmamız öğretiliyor. Bu sahte pozitiflik manipülatörlerin en sevdiği oyun alanıdır. Çünkü onlar sizin bu iyi niyetinizi ve şüphe duymaktan çekinmenizi kendi lehlerine kullanmakta ustadırlar. Üçüncüsü, iletişimimiz giderek ruhunu kaybediyor. Yüz yüze konuşmaların yerini metin mesajları ve e-postalar aldı.
Bu metinler, iletişimin en önemli %90'ını, yani beden dilini, ses tonunu, göz temasını ve enerjiyi ortadan kaldırır. Birinin size gönderdiği gülen yüz emojisi, samimi bir gülümsemeyi mi yoksa küçümseyen bir sırıtışı mı gizliyor, asla bilemezsiniz. Kelimeler tüm bağlamlarından koparılmış, çıplak ve kolayca yanlış yorumlanabilir bir halde bize sunulur. Bu, samimiyetin değil, yanlış anlaşılmaların ve gizli niyetlerin çağıdır. Ve son olarak kurumsal ve politik dil, gerçeği gizlemek için bir sanat haline geldi. Yeniden yapılanma kelimesi yüzlerce insanın işten çıkarılacağı anlamına gelir. Stratejik ortaklık, genellikle bir şirketin diğeri tarafından yutulmasının kibar bir ifadesidir. Müşteri memnuniyetini artırmak, çoğu zaman size daha fazla ürün satmak için verilerinizi toplamak demektir. Bu dil, Orwell'in yeni konuşma dediği şeyin modern bir versiyonudur. Anlamı bulandırmak, sorumluluktan kaçmak ve eylemlerin gerçek doğasını örtbas etmek için tasarlanmıştır. Bu dört faktör, bilgi seli, sahte pozitiflik, ruhsuz iletişim ve manipülatif dil bizim içsel pusulamızı, yani haragei yeteneğimizi köreltmiştir. Kulaklarımız kelimelerin gürültüsüyle o kadar dolu ki artık sessizliğin fısıldadığı gerçeği duyamıyoruz. İşte bu yüzden dinlemenin yolunu yeniden öğrenmek zorundayız. Ama bu sefer kulaklarımızla değil, haramızla. Haragei nedir? Bu iki Japonca karakterden oluşan kelime derin bir felsefeyi barındırır. Hara, karın, göbek veya daha felsefi bir anlamda bir insanın sezgisel merkezi, yaşam enerjisinin kaynağı anlamına gelir. Gei ise sanat demektir. Yani haragei, göbek sanatı veya merkezden gelen sanattır. Bu, batıdaki içgüdü veya altıncı his kavramlarına benzer. Ama onlardan çok daha derindir. Haragei sadece anlık bir his değildir. O, geliştirilen, eğitilen ve ustalaşılan bir algı biçimidir. Bir konuşmada söylenen kelimelerin mantıksal analizini yapmak yerine, o konuşmanın yarattığı genel atmosferi veya enerjiyi okuma yeteneğidir. Bunu anlamak için bir hayvanı düşünün.
Bir geyik ormanda bir çıtırtı duyduğunda bu ses bir yırtıcıya mı ait yoksa sadece rüzgar mı diye mantıksal bir analiz yapmaz. O, o sesin taşıdığı niyeti hisseder. Tehdit enerjisini, tehlike frekansını tüm vücuduyla algılar. Biz insanlarda bu ilkel yeteneğe sahibiz. Ancak zihnimizin, yani korteksimizin sürekli gevezeliği bu temel bedensel bilgeliği bastırmıştır. Haragei, bu gevezeliği susturup bedenin bilgeliğini yeniden dinleme sanatıdır. Haragei ustası bir insanı dinlerken sadece kelimeleri duymaz. O kelimeler arasındaki boşlukları duyar. Ses tonundaki en ufak bir tereddütü hisseder. Bedenin yaydığı enerji alanındaki bir tutarsızlığı algılar. Bir insanın sözleri, evet, anlaştık derken, bedeninin ve enerjisinin asla diye bağırdığını görebilir. Bu prensibi modern hayattan somut senaryolarla inceleyelim. Bir iş müzakeresi hayal edin. Karşı taraf size, bu teklif bizim için gerçekten çok zorlayıcı, daha fazla inemeyiz diyor. Sadece kelimelere odaklanan biri ya bu ifadeyi kabul eder ya da blöf olduğunu düşünerek mantıksal karşı argümanlar sunar. Haragei'yi kullanan biri ise kelimeleri bir kenara bırakır. Karşısındaki kişinin duruşuna, nefes alıp verişine, gözlerindeki ifadeye ve en önemlisi odadaki genel enerjiye odaklanır. Eğer o enerji gerçekten bir sınıra dayanmış birinin kapalılığını ve kesinliğini taşıyorsa, söylenen sözün doğru olduğunu anlar. Ama eğer o enerji hala bir esneklik, bir beklenti veya bir oyun alanı içeriyorsa, sözlerin sadece bir taktik olduğunu bilir. O kelimelerle değil, gerçeklikle pazarlık yapar. Bir başka örnek, kişisel bir ilişki. Partneriniz size her şey yolunda diyor ama siz içinizde bir sıkıntı hissediyorsunuz. Haragei bu sıkıntıyı paranoya olarak etiketlemek yerine onu bir veri olarak kabul etmektir. Her şey yolunda kelimesi bir gerçeklik ifadesi midir yoksa bir yüzleşmeden kaçınma çabası mıdır? Onun bu kelimeyi söylerkenki ses tonu normalden daha mı tiz veya daha mı boğuk?
Gözleri sizden kaçıyor mu? Varlığı rahat ve açık mı? Yoksa gergin ve kapalı mı? Haragei bu mikro sinyalleri bir araya getirerek kelimelerin arkasındaki gerçek duygusal manzarayı ortaya çıkarır. Bu, size yalan söylendiğini anlamanın ötesinde sevdiğiniz bir insanın gerçekten neye ihtiyacı olduğunu anlamanın da bir yoludur. Haragei'nin temelindeki paradoksal iddia şudur: Gerçeği duymak için kelimeleri dinlemeyi bırakmalısın. Kelimeler sis perdesidir. Niyet ise o perdenin arkasında yanan ateştir. Haragei size dumanı değil, ateşi görmeyi öğretir. Bu sizi manipüle edilemez kılar. Çünkü manipülasyon her zaman kelimeler ve gerçek niyet arasındaki boşlukta yaşar. Siz o boşluğu görmeye başladığınızda oyun sona erer. Haragei bir kitap okuyarak öğrenilecek bir teori değildir. O bir kas gibi pratik yaparak geliştirilecek bir yetenektir. İşte size bu kadim sanatı hayatınıza entegre etmeniz ve içsel pusulanızı keskinleştirmeniz için 4 temel egzersiz. İlk ve en güçlü pratik, bilinçli sessizlik sanatıdır. Japon kültüründe sessizlik, boşluk veya eksiklik anlamına gelmez. O, potansiyel ve anlam dolu bir alandır. Bir dahaki sefere önemli bir konuşma yaparken aceleyle cevap verme veya her boşluğu doldurma dürtünüze direnin. Bir soru sorulduktan sonra veya bir ifade verildikten sonra bilinçli olarak 3 ila 5 saniye duraklayın. Bu sessizlik anında karşınızdaki kişiyi gözlemleyin. Ne yapıyor? Rahatsız mı oluyor? Gözlerini mi kaçırıyor? Daha fazla bilgi vermek için acele mi ediyor? Bu kısa sessizlik bir basınç odası gibidir. İnsanların maskelerini düşürmelerine ve gerçek niyetlerini sızdırmalarına neden olur. Sessizlik sizin en güçlü sorgulama aracınızdır. İkinci pratik bedensel dinlemedir. Bu, algınızın merkezini kafanızdan karnınıza, yani haranıza indirmektir. Birisi sizinle konuşurken kelimelerin ne anlama geldiğini analiz etmeye çalışmak yerine o kelimelerin ve o kişinin varlığının bedeninizde nasıl bir his yarattığına odaklanın. Midende bir sıkışma mı hissediyorsun? Göğsünde bir genişleme mi? Omuzların geriliyor mu yoksa rahatlıyor mu?
Bedeniniz yalan söylemez. O, milyonlarca yıllık evrimin ürünü olan son derece hassas bir rezonans aracıdır. Eğer birinin sözleri mantıklı gelse bile bedeniniz size bir tehlike sinyali veriyorsa bedeninizi dinleyin. O, sizin aklınızın fark edemediği bir şeyi fark etmiştir. Bu hissi sadece bir his diye küçümsemeyin. Onu değerli bir veri olarak kabul edin. Üçüncü pratik, bütüncül gözlemdir. İnsanların beden dilini bir kontrol listesi gibi okumayı bırakın. Kollarını kavuşturdu, demek ki savunmada gibi basitleştirilmiş yorumlar genellikle yanıltıcıdır. Bunun yerine bir kişinin bütün varlığını bir akış olarak gözlemleyin. Sözleri, ses tonu, jestleri, duruşu ve enerjisi arasında bir uyum, bir ahenk var mı? Yoksa bir tutarsızlık, bir çatlak mı var? Samimi bir insan bir bütün olarak hareket eder. Her parçası aynı hikayeyi anlatır. Manipülatif bir insan ise genellikle bir yerlerde bir sızıntı yapar. Sözleri bir şey söylerken gözleri veya elleri başka bir şey söyler. Bu uyumsuzluğu, bu gürültüyü fark etme yeteneği Haragei'nin temelidir. Dördüncü ve son pratik, niyet sorgulamasıdır. Her önemli etkileşimden önce veya sonra kendinize şu basit ama güçlü soruyu sorun. Bu kişinin benden gerçekte istediği şey ne? Söylediklerinin ötesinde asıl amacı ne? Bu paranoyak olmak demek değildir. Bu stratejik düşünmek demektir. Bir satış elemanı size bir ürünün özelliklerini anlatırken asıl amacı size yardım etmek midir yoksa komisyonunu almak mıdır? Bir meslektaşınız size iltifat ederken asıl amacı samimi bir takdir midir yoksa sizden bir iyilik istemek için zemin hazırlamak mıdır? Bu soruyu sormak sizi otomatik pilottan çıkarır ve sizi konuşmanın bilinçli bir katılımcısı haline getirir. Sizi yüzeydeki kelimelerin ötesine bakmaya zorlar. Bugün kelimelerin aldatıcı dünyasından niyetlerin çıplak gerçeğine doğru derin bir yolculuk yaptık.
Modern dünyanın bizi nasıl manipülasyona karşı savunmasız bıraktığını anladık. Ve bu savunmasızlığın panzehiri olan Haragei'yi, yani kelimelerin ötesini okuma ve merkezimizle dinleme sanatını keşfettik. Haragei, sizi insanlardan şüphelenen, karamsar birine dönüştürmez. Tam tersi. O, size gerçek ve samimi olanı, sahte ve yapay olandan ayırma yeteneği verir. Bu yetenek, kime güveneceğinizi ve kimden uzak duracağınızı bilmenizi sağlar. Bu, daha derin, daha dürüst ve daha anlamlı ilişkiler kurmanıza olanak tanır. Çünkü artık korku ve şüpheyle değil, bilgelik ve ayırt etme gücüyle hareket edersiniz. Artık bir piyon değilsiniz. Artık size söylenenlere inanmak zorunda olan saf bir dinleyici değilsiniz. Siz bir atmosfer okuyucususunuz. Bir niyet avcısısınız. Bir sessizlik dinleyicisisiniz. Varlığınızın kendisi bir yalan dedektörüne dönüşmüştür. Çünkü gerçeğin frekansını ve yalanın parazitini ayırt etmeyi öğrendiniz. Paradoksal iddiamızı hatırlayın. Gerçeği duymak için kelimeleri dinlemeyi bırakmalısın. Artık bu cümlenin derinliğini anlıyorsunuz. Gerçek güç gürültüde değil, sessizliktedir. Gerçek bilgi sözlüklerde değil, bedenin bilgeliğindedir. Bu yolculuk burada bitmiyor. Bu sadece ilk adım. Şimdi yorumlara git ve bana şunu yaz. Sessizliği dinlemeye hazırım. Bu, sizin kendinize ve bu yola olan bağlılığınızın ilk adımı olacak. Bu, kulaklarınızı kapatıp ruhunuzu açacağınıza dair kendinize verdiğiniz bir sözdür. Unutma, en büyük savaşlar ve en büyük zaferler sessizlikte kazanılır. Kanalıma abone ol ve bu bilgelik yolculuğuna benimle devam et.